Doktor emlakçıya yıllık harç geliyor diyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı kayıt dışıyla mücadele kapsamında düşük matrah beyan ederek vergi ödemekten kaçınan bazı meslek gruplarına yıllık harç zorunluluğu getirmeye hazırlanıyor. Bu meslek gruplarında doktorlar, kuyumcular, emlakçılar ve galericiler var. Yapılan çalışmalara göre doktorlar geçen yıl aylık sadece brüt altmış bir bin lira, kuyumcular kırk bir bin lira ve galericiler yedi bin lira beyanda bulunmuş. Dört ana meslek grubu var diyor bakanlığın açıklaması. Tutar belirlenecek bununla ilgili. Ee, Bakan Şimşek kuyumculara dikkat çekmişti daha önce. Kuyumcu kırk iki bin, taksici on üç bin lira beyan göstermiş ve son dönemde kuyumculuk sektörüne yönelik mali denetimlerinde sıkılaştığını hatırlatalım. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek bazı meslek gruplarının geçen yıl aylık brüt gelirlerini açıklamıştı. Bakan kuyumcuların geçen sene aylık ortalama kırk iki bin üç yüz altmış lira gelir beyan ettiğini, düşük bulduğu bu rakamın yapılan denetimlerle yükselmiş olduğunu da dile getirmişti. Beyan edilen rakamların düşüklüğüne dikkat çeken Bakan Şimşek, biz kayıt dışılıkla mücadelede dozu daha da arttıracağız mesajı vermişti.